Her nerede olursanız o sizinle beraberdir ayeti buna işaret eder. Bu vakitte yemek veya içmek veya konuşmak veya oynamak gibi herhangi bir halde bulunan kimse bulunduğu o halde kalır. Bu yüce grup doğal varitlerle ruhsal ve ilahi varitler arasındaki varlığın farkı görüp karıştırmanın ise kendi kendine Allah adamı olduğunu iddia edenlere ilişen bir durum olduğunu gözleyince onları bilgisizlik ve karıştırmayla nitelemekten yüz çevirmişlerdir. İşte bu hakikate vakıf olan insanlar diyor, bu iddia edenlerin iddiasının boş olduğunu görünce onlardan yüz çevirmişlerdir. Çünkü o doğal varlığın mahallidir. Böylece himmetleri niyetlerle ilgilenmeye yükselmiştir. Çünkü Allah onların hakkında şöyle buyurur. Sadece Allah'a ibadet etmekle emrolundular. İhlâs niyet demektir. Bu nedenle Allah ihlaslı olanlar, muhlisin demekle yetinmeyip onun için ihlaslı olanlar diyerek sınırlamıştır. İhlas, istihlas kelimesinden gelir. İnsan niyetini şeytan karşısında da halis yapıp ihlaslı diye isimlendirebilir. Bu durumda onun amelinde Allah'a ait bir şey yoktur. Bazen insan Allah'a koştuğu ortaklık için ihlaslı olabilir. Bazen Allah için ihlaslı olur. Bu nedenle Allah şöyle buyurur. Dini ona tahsis ederler. Başkasına veya ortaklık hükmüne tahsis etmezler. Bu grubun adamları amelleri kabulde, mutluluklara ulaşmada ve Allah için yapmaları istenilen amellerde ilahi talebe uymada kendilerini asılla ilgilenmeye vermişlerdir. Bu adamlardan ki iki kişiyle İşbiliye'de karşılaştım. Ebu Abdullah bin Mücahit, Ebu Abdullah bin Kassum. Makamları buydu ve onlar niyet adamlarının kutuplarındandı. O ikisine ve bu makamın adamlarına uyarak ve de emrine bağlanmanın farz olduğunu Hazreti Peygamber'in nefislerinizi hesaba çekiniz anlamındaki emrine bağlanarak bu makamda nefsimizi hesaba çekmeye koyulduk. Bizim şeyhlerimiz konuştukları ve yaptıkları işlerden dolayı nefislerini hesaba çeker ve onu bir deftere yazarlardı. Konuştukları ve yaptıkları işlerden dolayı bir deftere yazarlardı. Akşama hesap yapacak şeyhlerimiz diyor. Yatsı namazı geçip evlerine kapandıklarında ise nefislerini hesaba çekerler. Defterlerini getirir, gün boyunca kendilerinden ortaya çıkan söz ve amellere bakar, her amelin karşısına hak ettiği şeyi koyarlardı. Amel bağışlanmayı, dilemeyi gerektiriyorsa bağışlanma isterler. Tövbeyi gerektiriyorsa tövbe ederler. Şükür etmeyi hak etmişse şükrederlerdi. Böylece o gün yaptıkları bütün amelleri karşılaştırır ve sonra uyurlardı. Biz ise bu noktada düşüncelerimizi de kaydetmeyi ekledik. Bakın. Muhittin İbn Arabi Hazretleri yaptığımız amellerimizi ve sözlerimizi hesaba geçmek, kaydetmek değil, düşüncelerimizi de kaydettik diyor.
Böylece söz ve fiillerimize ilave olarak nefislerimizin bize söylediği ve düşündüğü şeyleri de yazıyor, nefsimi yatsıdan sonra onlar gibi hesaba çekiyordum. Yaptıklarımdan değil, bırak yaptıklarını, düşüncelerimden bile hesaba çektim nefsimi diyor. Defteri getirip nefse gelen ve nefsin içinden konuştuğu bütün düşünceleri, bunlardan duyuya gözüken söz ve fiilleri, bu düşünce ve konuşmada nefsin niyetlendiği her şeyi değerlendiriyordum. Böylece gereksiz şeylerle ilgili düşünce ve ilgiler azalmış, sadece gerekenler kalmıştır. Bu hali yapmakla birlikte kendimden gereksiz düşünceleri de atmış oldum diyor. Bu bölümün ve niyetle ilgilenmenin faydası budur. Tasavvuf yolunda bahsi geçen konudan niyetlerin gözetilmesi daha çok ihmal edilen başka bir şey yoktur. Çünkü bu nefesleri kontrol etmeye dönen bir durumdur. Nefesleri kontrol etmek ise çetin bir iştir. Yani bu çok göz ardı ediliyor. Bu konuya pek dikkat etmiyor insanlar diyor. Niyetleri gözetmek esas çok önemli mevzudur diyor yani. Niyetleri gözetmek. Kalpten geçen o niyetler, işte o düşünceleri gözetin ki bize yol gösteriyor. Gözetelim ki kendimizi düzeltmede en büyük tesir buradan oluşur.